Alo. Ondur. Alo. He? Polis memuru Derya Candan mı? Ha, ne yapıyorsun kız? İyi misin? İyiyim be, ne olsun ya, evde oya örüyordum, dışarı çıktım hava alayım dedim. Sen ne yapıyorsun Utkucuğum? Kız parti veriyorlarmış. Gel partiyi basalım bari. <laughs>
Abi kapı çalıyor, duymuyor musun be kapıyı? Duydum. Bakın oğlum biriniz. Abi tamam ya, bakarım o zaman kapıya. Kimdir be o? Aman tanrım dedim, o neydi be, polis midir o? Merhaba polis amca ve abla.
Lan evde korona partisi mi veriyorsunuz lan? Ha? Ne ayaksınız oğlum siz? Ha? Niye toplandınız lan evde?
Abi ne sıkarsın kurşunu be yere ah. Havaya sıktı kurşun, ben mi vuruldum? Ah, acıdı mı bir yerim?
Kıpırdamayın, sıkarım kurşunu.
Abi öyle değilsene be, selfie dedim bana, canını yerim sana, neye çek bakayım. Ah, güzel çıkacak mı? Peynir abi çek bakayım, o niye kadar yakışıklı çıktım gördün mü polis amca? Of, canım sıkıldı abicim ya. Ne yapsam acaba? En iyisi telefon açayım da bari Brookhaven partisi yapayım evimde. <laughs> Bence çok iyi bir fikir. Dışarı çıkma yasağı da var ama olsun, ne yapalım. Alo! Kimse yok mu? Lan aramadık ya. Neyse dur şunları bir arayayım da bari. Ulan şunun rehberden ulan Hatice, Fatma, Cengiz, Murat. Bu, neyse tamam, bu yeter ya. Çekiyor mu la bu telefon? Çekiyor mu? Bakayım. Sinyal geldi ha, tamam. Evet. Alo! He. Evet canım, parti yapıyorum. Gel. Ha, benim evdeyiz. Bir şey olmaz. Tamam hadi görüşürüz. Aa, iki kişi geldi valla. Oo! Zibidi Murat hoş geldin. Gel kanka gel. Hoş bulduk be. Ne yaparsın bakayım, parti var dedi geldik. İyi ya Zibidi Murat valla. Oğlum ne kadar iğrençleşmişsin lan. Gün geçtikçe daha da çirkinleşiyorsun ha. Vallahi tip mip kalmamış. Öyle demesen iyiydi be ya. Ne yapıyoruz, parti var dediler, geldik işte. Hadi ben gideyim o zaman eğlenmeye. İyi git bari. Bak keyfine kanks. Şimdi bari Ayşe'yi arayayım. Alo Ayşe, kız parti var gel. Tamam çabuk ol. Kapının önünde misin? Yuh ne çabuk lan, bana mı geliyordun? Kapat hadi, kontür gitmesin. Gel kız gel gel. Ayşe gel. Ulan kapı çarptı kıza ya.
Ay ne yapıyorsun be, kapımı suratıma çarptı.
Kız Ayşe, o çiçek ne öyle? Kim ver sana çiçeği?
Aa, yolda geçen biri verdi.
İyi iyi geç kız geç, keyfine bak. Aman. Alo. Kim? Kasap mı? Yanlış aradım lan, kusura bakma, kasap aramışız ya. Alo. Necmi gel lan gel. Parti var gel. He.
Geliyor mu? Ne çabuk geliyorsun oğlum lan. Oha, kapıya gelmiş. Ne yapıyorsun lan Necmi? Ne yapalım be, kopuyoruz. Anam kafam sıkıştı lan. Oğlum Necmi ne yapıyorsun ya? Kapıya nasıl sıkıştırdın ya? Şşt oğlum lan, kapıyı bırak oğlum. Geç içeri geç. Allah belanızı vermeye sizin ya. Lah nah dini nah nah dini nah. Geç lan geç. Üh. Kız Ayşe ne yaptın? Para mı getirdin? Oo, Zibidi Murat'a bak. Murat kopuyor. Oo Sidikli Fatma, paraları getirmişsin.
Saç saç paraları Leyla ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Nerede dansöz lan?
Ne dansözü kızım ya? Geç içeri geç geç. Allah Allah. Oğlum kim kaldı lan daha gelmeyen? Oo Fahri ne yapıyorsun Fahri? Geç içeri geç. Eyvallah be. Bu kimdi lan?
Ne bileyim ben sen kimsin?
Ne bileyim lan, geç içeri geç, parti var. Vallahi ulan. <laughs> Geç içeri geç. Allah senin cezanı vermeye. Kız Zibidi Ayşe, müzik çalma kızım ya. Kafayı ütülüyorsun ha. Evet arkadaşlar, şu anda evimde parti yapıyorum. Arkada bar... Eyvah eyvah oğlum, barbeküler yanmış lan. Dereceyi arttıralım bari birazcık. 200, 500, 650, 800, 900, 1000 derece. Evet. Şu anda ha mangal pişiyor. Ne yapıyorsun oğlum ya? Kopun beyler, kopun kopun.
Ay kopuyoruz.
Haydi be ya, ne yaptınız bakayım ya. Hep deli gibi oynamak istiyorum. Kopun arkadaşlar, keyfini çıkarın. Çok yorgun bu gece, çok yorgun geçecek. İyi vallahi, ortalık kalabalık olunca güzel olmaya başladı ha. Keyfinize bakın arkadaşlar.
Alo. Polis memuru Utku. Parti mi varmış? Parti yapmak yasak değil miydi? Neredeymiş parti? Ercan Öz'ün evinde mi? Oo, severim. Tamam. Dur o zaman. Alo. Dur. Alo. Ha? Polis memuru Derya Candan mı? Ha, ne yapıyorsun kız? İyi misin? İyiyim be, ne olsun ya, evde oya örüyordum, dışarı çıktım hava alayım dedim. Sen ne yapıyorsun Utkucuğum? Kızım ne öyle konuşuyorsun, ağzın yayık gibi Utkucuğum de ya. Kız parti veriyorlarmış, gel partiyi basalım bari. <laughs> Ayol geldin mi? Yanında mıydın be, ne çabuk geldi. Kapat telefonu, kontür yazmasın, gel bir selfie çek bari. Olur kız, bir selfie çekelim bari. Gülümse peynir de peynir. Peynir. Ne kadar çirkin çıktım be. Üf. Neredeymiş bunlar? Kız Ercan Öz'ün evindeymiş. Hadi gidelim baskına. Çek silahları fora. Olur olur. Ha, hadi gel.
Abi kapı çalıyor, duymuyor musun be kapıyı? Duydum. Bakın oğlum biriniz. Abi tamam ya, bakarım o zaman kapıya. Kimdir be o? Oğlum içeri topta mı aldınız lan? Ne manyak herifsiniz siz ya. Aman tanrım dedim. O neydi be ya? Polis midir o? Merhaba polis amca ve abla.
Lan evde korona partisi mi veriyorsunuz lan? Ha? Ne ayaksınız oğlum siz? Ha? Niye toplandınız lan evde?
At silahını yere be, sıkarım valla kurşunu.
Abi tövbe be, ben gelmedim buraya, beni zorla getirdiler be. Buyurun içeri gelin polis amca ve polis abla be, geçin içeri hadi geç. Allah cezanızı verim, gel buyur hele, gel buyur.
Kıpırdamayın lan, sıkarım kurşunu, hiç affetmem.
Abi ne sıkarsın kurşunu be yere ah. Havaya sıktı kurşun, ben mi vuruldum ah, acıdı mı bir yerim?
Kıpırdamayın, sıkarım kurşunu.
Ne oluyor lan? Ha? Kim ateş ediyor oğlum? Aha! Eyvah! Ne oldu?
Aa, polisler gelmiş. Ben görmedim sizi. Pardon, hoş geldiniz. Bas bas paralara Leyla ya bir de. Aa, polis mi lan o? <laughs>
Memur beyler, vallahi ben gelmedim. Beni zorla içeri aldılar. Çocuğuma süt parası arıyorum da. Uyusun da büyüsün anne.
Abi ben vuruldum galiba be. Beni polis amca vurdu galiba. Niye vurdunuz beni be? Benim suçum günahım yoktu be.
Ay gerzek, elektroşok attım sana, korkma ölmedin. Hı, kaka ya, selfie çekilelim.
Abi öyle değilsene be. Selfie dedim bana, canını yerim sana. Neye çek bakayım. Ah, güzel çıkacak mı? Peynir abi çek bakayım. O niye kadar yakışıklı çıktım gördün mü polis amca?
Derya ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Buraya baskına geldik diyorum, sen gelmişsin. Suçluyla selfie çekiliyorsun ya.
Yaşasın be ya, çok güzel çıkmışım. Vallahi billahi çok güzel çıkmışım. Teşekkür ederim. Sana numaramı vereyim de bana onu WhatsApp'tan gönder be ablam benim. Güzel ablam benim.
Ay ne kadar çirkin çıkmışım, ben bunu siliyorum.
Abi silme be, ne silersin onu? Oğlum neyin peşindesiniz? Polis baskın yapmış. Adam selfie çekileyim diyor ya.
Yettiniz ama siz şimdi. Atıyorum C4 ortaya.
Ne yaptı lan? Adam C4 attı ortaya. Beyler C4 var ortada. Abi ne yaptınız? Ben öldüm. Ben ölürüm o zaman. Neyse patlamadı Allah'tan C4'ü. Neyse yırttık. Allah bir daha atarım size o zaman. Allah bir daha attı lan. Aa, Allah belanı verme. Abi ne yaptı bunlar be ya? Bir bomba attı ortaya. Hepsi öldü bunları be abi. Ne yapayım şimdi? Bacım sen ölmedin mi be?
Ay dur şimdi be, selfie çekilmem lazım. Ölüyorken son selfie'mi çekilmek istiyorum. Gel yanımda dur.
Abi çok severim ha. Ölürken son selfie'yi. Ay yatarken çek beni de var. Yanına doğru geleyim şöyle o zaman.
Tamam yat ayol yat. Ay yanıma yat.
Abi ne yaparsın bacım? Nasıl selfie çekmektir o be? Üstüme yattı resmen. Kalksana be. Ha, canım çıkar altta.
Dur be. Ay.
Arkadaş bu nedir ya? Polis eve geliyor, C4 bomba atıyor ya. Abi tutukla madem, götür karakola ya. C4 bomba atmak nedir evin ortasına ya? Brookhaven'da yapılacak iş midir bu ya? Siz nasıl bir insansınız ya? Şuna bak ya. Resmen kafayı yemiş. Yerden para saçıyor ya. Öteki tabletiyle oynuyor ya. Memur bey ne yapmaya çalıştınız siz ya?
Şuna bak, biri de tabletini açmış. Oğlum kimse ölmezse ben de gidiyorum abi. Bakayım bari. Aa, olamaz. Abi mangal yanmış. Dereceyi düşür.
Ay pişmişler mi?
Ha pişmişler. Çocuğuma yemek arıyorum. Abi kafayı mı yediniz ya? Mangal pişmiş diyorum. Abi mangaldaki etler kömür gibi olmuştur be ya. Polis bey ne yapmaya çalışıyorsunuz siz ya? <laughs> Gidip ayılayım bari. Oğlum suyun içinde de hiç nefes alınmıyormuş ha. Mutlu musun memur bey? Mutluyum tabii beyim, mutluyum. Dur teslim olun bakayım bana. Abi sen ne yaptın be amca, polis amca, öldü insanlar. Arkadaşlar ben bugün kapatıyorum, bir mutlu olayım dedim. İnsanları başıma toplayayım dedim, ortalık karıştı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay. Nereye gidersin be ya, kal burada. Aa bak ne güzel gezeriz burada. Ya sus Trakyalı, gidiyoruz oğlum ya, öldük oğlum ya. Ne yapıyorsun lan? Ama ben buraya yatar uyurum şimdi. Uyu, Allah cezanı versin ya. Tamamen cıvkı çıktı bu oyunun.